Merhaba hayat, gülümsemen çok kötü. Yeniden doğuluyor. Ölmek istiyorum. O yüzden bu bölümde bu karakterin ölüm anlarını gerçekleştireceğiz. Ve bu karakterin adı Alparslan. Neyse. Şimdi ilk önce Alparslan'ı bir AK-47 ile öldüreceğiz. Evet. Şimdi bunu sabitleyelim. Sabitten. Ha doğru. O sabitleme. İşte nişan aldık. Alparslan. Tamam. Alparslan hep uzaya gitmek istemişti. Bu yüzden şimdi Alparslan'ı uzaya göndereceğiz ama gerçek değil. Hayır, reklamını yeme belki. Ablamda bundan yok. Sen bitme. Hadi bakalım. Ne yaparsan uzaya koyduk. Bakalım. Olamaz arkadaşlar. Alparslan uçuyor. Olamaz. Hava bugün çok sıcak. Fakat o da ne? Alparslan bir anda Konya'ya iniyor. Ama Konya'da da uçuyor. Konya'ya geldiği için seviniyor. Fakat Konya'da bir anda yabancı girdiği için bir sürü silah onu DDS yapabilir. Hem de oynadım önce. Ve o yüzden hazırlıklı olmalı. Zaman duruyor.
Ve bir anda yine. Bir makine başlıyor. Sonra diğeri de başlıyor. Neyse neyse. Şimdi Alparslan'ı benimle dövüştürelim. Yalnız dur. Ben hep Alparslan'ı bir erkek ile öldürmek istemişimdir. O yüzden şimdi elime bir AK-47 vereceğim. Al bakalım su silahı ben. Şimdi benim zihnime giriyoruz. Durum bu böyle, evet. Benim zihnimde. Alparslan'a doğru gidiyoruz. Ona tarıyorum. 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 Gel buraya minik bebe. Aa, Alparslan benim baka mı soktu lan? Onu nasıl becerdiğini bilmiyorum. Ama evet, azlıkta gerçek hayatta. Ya hayır, reklamı yerim. Reklam sonunda yengeç, cüzdan, astronot. Bunlar ciddi anlamda değil bizim gruba göre. Bizim grup değil, WhatsApp grubu. Hayır, Alparslan yakalanamaz. No. Fakat adil olması için şimdi sadece siz Alparslan'ı beni dövüştüreceğiz. Hey, ben Alparslan'ı öldürebilirim hem de. Vuruklarım. Alparslan çok şanssız. Dur, o da ne? Öldü mü yoksa? Evet. Bakın ben hala daha hayattayım. O mızrağa basıyorum. Ana.
Şimdi acaba oyna. Lan. Hayır, ben bunu nasıl kapatacağım? Neyse. Şimdi yapar. Evet. Bir tane yaparsana evet. Nefret ediyorum ama bir sürü yapar. Çok nefret ederim ve o yüzden. Hayır dur, bu benim. Evet, yaparsın kafaları burada. Ay limit. No. Alparslan bir Sonic hayvan. Fakat bu işe benim. Alparslan tekte gibi. <laughs> Maria. Flun Kerem. Neyse arkadaşlar, bugünlük Alparslan kadar. Süremez bu kadar. B Y Y Y.